Erdem'in odasına hoş geldiniz. Burası Erdem'in oyuncak odası. Erdem, oyuncaklarını gösterir misin anneciğim? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Erdem. Erdem böyle dönüyor. Şimdi buradan gösterelim size. Burada Erdem'in oyun masası var. Burayı Erdem kendisi düzenliyor değil mi oğlum? İstediği gibi istediği oyuncakları her yere koyabiliyor. Değil mi anneciğim? İstediği yere koyabiliyor Erdem. Burada lavabosu var. Bunun içine küçük oyuncaklarını koymuş. Burada bir tane daha lavabosu var. Burada mutfak seti var. Anneciğim, çamaşır makinelerini de mi buraya koydun? Çamaşır makinelerini de buraya koymuş. Burada bir tane fırınımız var. Değil mi anneciğim? <laughs> İçinde kek yapıyoruz. Burada robotlarımız var. Mutfak robotları. Böyle çalışıyor. Nasıl çalışıyordu anne? Niye çalışmıyor? Aa, pili mi bitmiş acaba? Nasıl çalışıyor? Aa, evet. Tamam. Bunun pili var mı? Bunun pili bitmiş. Evet.
Hayır.
Bitmemiş mi? Yere mi attın?
Ha?
Kırdın mı yoksa?
Hı.
Düştü mü anneciğim? Duvardan mı düştü?
Hayır.
Burada da renkli oyuncakları var Erdem'in. Bir sürü rengarenk oyuncaklar. Basketbol potamız da burada.
Annem.
Evet. Bu sepetlerin içinde trenleri, araba yolları. Burada ışıklı sesli oyuncaklarımız var.
No, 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 no.
Böyle bir sürü ışıklı, sesli bütün oyuncaklarımız bu sepetin içinde.
Dum, dum, dum.
Daha sonra burada da legolarımız, bütün legolarımız burada.
Da, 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 da.
Ne yapıyorsun? Zıplıyor musun? <laughs> Zıp zıp tavşan. Erdem zıp zıp tavşanını çok seviyor değil mi anneciğim?
Hı?
Zıpla bakayım. Nasıl zıplanıyor? Zıp zıp.
Annem.
<laughs> Annem. Dışarıya mı gidiyorsun zıplayarak?
Hı?
Hı? Küçük. Küçük tavşan mı gördün dışarıda?
Hı?
Ne demek istiyorsun anlamadım. Hmm, tamam anneciğim. Şimdi şurayı da gösterelim. Burada da bütün küçük arabalarımız burada. Araba garajımızda. Burada Hot Wheels'lar, bütün küçük arabalar burada.
Ay bu, ay bu, ay bu.
Orası kayboldu değil mi? Evet. Burada yıkama şeyinin bir tanesini kaybettik, süngerinin. Bir tanesi kayboldu. Burada küçük minnak bebek arabalarımız var. Burada da Batman'in uzay gemisi var. <laughs> <laughs> Evet, Erdem almıştı onu da. Motorumuz ve trenimiz.
Hayır hayır.
Evet. Evet. Çekici arabası da var. Burada bütün arabalarımız burada. En çok hangi arabayı seviyorsun? Göster bakayım. Hangisini seviyorsun en çok? Ben hangisini seviyorum göstereyim mi sana?
Ne?
Göstereyim mi sana hangisini en çok seviyorum? En çok bunu seviyorum. En çok bu Hot Wheels mavi arabayı seviyorum anneciğim.
Hayır.
Çünkü bu çok güzel gidiyor. Bakın. <laughs> Wow! Bir tane daha kaydıralım mı? Bir de bu kaysın. Niye kaydırmadın? Bunu kaydıralım. Bunu da seviyorum.
Hayır.
Sevmiyor musun? Aa. Kaydırmayacak mıyız?
Hayır.
Uçaklarımız da var burada. Burada uçak pisti var. Şöyle açalım. Evet, burada uçak pisti var. Uçaklarımızı oraya koyduk. Burada da büyük kamyonlarımız var. Arabamız var. Erdem, bu çekmecelerde ne vardı? Hı? Ne vardı anneciğim çekmecelerinde? Bakalım mı? Şimdi bu çekmeceyi açalım. Burada da büyük kamyonetler var. Çöp kamyoneti, tır. Evet. <laughs> Gözleri var. Yeşil araba. Bu çekmecede neler var? Wow, burada da bir sürü araba varmış. İtfaiye. Ne yapıyor itfaiye? Yangınları söndürüyor. Evet. <laughs> Aferin sana. Burada da böyle. Burada ne varmış? Aa, burada çadırın var. Bir de ne varmış? Tamir şapkası var. <laughs> Tamir şapkamız var. Sonra popitlerimiz var. Dinozor popit. Bu yapıyor how.
Hayır.
Bu. Hayır bu. Bunun ağzı var bak. Wow, wow, wow. Erdem'i yiyecek.
Annem.
Annem kuyruğu da var. Çok güzel. Koy onu hadi oraya. Çekmeceye koy, kapatalım. Bir de çadırımız burada. Burada kenarda tırtılımız var. Anneciğim hangisi ötüyor? Hıslı hangisi çalıyor? Bak bir ses geliyor.
Bak.
Ne o? Ne onun adı?
Mama.
Ne?
Mama.
Maymun. Evet, maymunumuz hıslık çalıyor. <laughs> Wow. <laughs> Evet, böyle. Burada da Erdem'in üç yaş balonu var. Hala patlamadı. Duruyor değil mi anneciğim? Erdem onunla oyun oynuyor. Değil mi? Elini almak ister misin? Elini al da göster balonu. Annem, ne oldu annem? İki tane mi? Bir tane daha mı istiyorsun? Tamam, alırız. Evet, Erdem'in oda turu bu kadar.
No, no, no.
Böyle bütün oyuncaklarımızın hepsi burada.
Evet, oda turumuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Gül bakayım bir. <laughs> Öyle değil ya. <laughs> Bak bana.
Anne.
Baksana bir ama hiç bakmıyorsun.
Anne.